Kalp damar cerrahi uzmanı Profesör Doktor Melih Us'la konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Beklettik hocam. Özür dileyerek başlamak istiyorum önce.
Yok, yok rica ederim.
Ve hemen hızla sorumuza başlayalım. Hocam şimdi e, hafta sonu sıcaklar e, çok yüksek olacak. Ağustos ayı sıcaklarının bu hafta sonu olacağı söylendi. Ve pazar günü altmış beş yaş üstü için sokağa çıkma e, uygulaması var biliyorsunuz. Belli bir saat aralığında ve o saat aralığı aslında güneşin de en tepe noktada olduğu bir saat aralığı. Tansiyon hastaları var, e, kronik kalp rahatsızlığı olanlar var. Bunlar için o saat aralığı, e, bu insanlar için o saat aralığı bir endişe mi? E, almaları gereken bir önlem var mı? Ya da bir saat de- değişikliğine belki bu hafta sonu için gidilebilir mi?
Aslında benim önerim <clears throat> bu e, sokağa e, çıkma uygulamasının tamamen kaldırılması o yaş grubu için. Çünkü henüz daha risk devam ediyor. E, bakınız e, şimdi vaka sayılarımızın azalması, yoğun bakımdaki sayılarımızın azalması, e, iyileşen vaka sayılarımızın artması aslında bu iyi gittiğimizi gösteriyor, doğru, ama salgın hala devam ediyor. Yaklaşık otuz bin küsürün üzerinde aktif vakamız var. Ve e, bu insan, bu altmış beş yaş grubunu dışarıda tutarak ve yirmi yaş grubunu, şey pardon özür dilerim, e, evde tutarak ve yirmi yaş grup altında evde tutarak aslında bu salgını bence e, biz biraz engelleyebildik. Artı bu sokağa çıkmama uygulamaları hafta sonu, e, bunlar da iyi oldu. Ancak böyle bir riskli yaş grubunu e, biraz daha sabredip aslında hiç çıkartmamak lazım. Benim önerim hiç dışarı çıkmasınlar. Çünkü hala e, salgın devam ediyor. Hala çünkü bizim yaşlılarımız bizim ailelerimizle birlikte yaşıyor. Bizlerle birlikte yaşıyor. Yani Avrupa'daki gibi ayrı yaşamıyorlar. Genelde aile içinde yaşıyorlar. Aile içinde birisi enfekte olabilir, ona geçirmiş olabilir, o diğerlerine geçirebilir. Çünkü biliyoruz ki bu virüs e, insandan insana geçiyor. Şimdi böyle bir risk varken bence bu kadar da sabretmişken bence çıkmasınlar.
Hocam,
Yani bırakalım tansiyon hastası olmasını, kalp hastasının olmasını, sıcak olmasını, bence çıkmasınlar. Yani normal şartlarda da bu virüs devam ederken bu hastaların dışarı çıkmaması lazım.
hocam tam da bunu soracaktım. Ee, peki hocam şöyle e, yorumlar da geliyor. Elbette biz hekim değiliz, bu alanda bilgimiz yok. Lütfen düzeltiniz bizi. Şimdi e, stent takılı olanlar var, kronik kalp rahatsızlığı olanlar var, tansiyon hastaları var. Bu hastalara da sık sık aslında tüm hastalara yürüyüş öneriliyor. E, bu insanlar evde kalınca da yürüyüş yapamamış oluyor. Yani yürüyüş yapmasının bu süreç içerisinde bir risk taşımadığı ama dışarı çıkmasının risk taşıdığını söylüyorsunuz değil mi? Kısa süre için en azından e, yürümeseler de olur.
Hayır, öyle demiyorum. Ben yürüyüş, tabii ki yürüyüş yapmaması da e, iyi bir şey değil, dışarı çıkmaması da iyi bir şey değil. Ama burada bizim önceliğimiz şu anda e, bu değil. Yani şimdi bir, bir tarafta ölümcül bir e, virüs hastalığı var ve bu daha yaşlı popülasyonda altmış beş yaşın üzerinde daha da ölümcül hale geliyor. Bu, bu konuda hemfikiriz. Tüm dünya hemfikir. E, biz onları korumak için diyoruz. Yani bu arada diyelim ki bir ay, bir buçuk ay yürümedi. Evin içinde az yürüdü. Yani ne olur bunu daha sonra telafi edebilir. Ama bir virüs kaparsa bunu telafi edemeyebilir. Çünkü dört binin üzerinde hasta kaybımız var Türkiye'de. dört bin kişiden bahsediyoruz. Çok az bir rakam değil bu. E, normalde yüz kırk bin hastaya göre oranlarsanız düşük gibi gözükse de her biri bir can. dört bin kişi. Dolayısıyla benim önerim hiç dışarı çıkmasınlar. Evde kalabildikleri kadar kalsınlar. Yani altmış beş yaş üstü çıkıp da ne yapacak? Yani iki saat yürümek ne sağlayacak? Bir hafta evin içinde durmuş iki saat yürüyünce organizma çok mu iyi çalışacak? Dolayısıyla sadece psikolojik faydası var bence. Ben diyorum ki bakın biraz daha sabredin, dışarı çıkmayın diyorum. Çünkü risk hala devam ediyor. Şimdi bakın Sağlık Bakanımızın açıklamaları var. Şimdi bir şey yanlış anlaşılıyor. Diyor ki Sağlık Bakanı, şunları şunları yaptık, şu tedavi yöntemlerini e, yaptık ve salgını dizginledik. Başarılı olduğumuz noktalar var. Doğru diyor. Peşine ama diyor, ha, amadan sonraki bölümü diyor ki aman evden dışarı çıkmayın, izolasyon tedbirlerine dikkat edin, bla bla bir sürü şey söylüyor. Ama hiç kimse onları dinlemiyor. O bölümü kimse konsantre olmuyor. Herkes aa salgın geçti herhalde, aa, iyi gidiyoruz herhalde diye. E, bakın bu hafta herkes sokaklarda, yarısında maske yok.
Hocam bunun nedeni e, Hocam bunun nedeni bir taraftan e, bakanın bu denli hani rehavete kapılmayın açıklamaları devam ederken bir taraftan da hayatın normal akışını e, sürdürecek A V M'lerin, e, kuaförlerin, berberlerin açılması olabilir mi?
İzolasyon, izolasyon, sosyal mesafe.
Toplumda bir e, salgın artık kontrol altına alındı, bitti hissinin de oluştuğunu düşünüyor musunuz?
E, düşünüyorum ve bu çok tehlikeli buluyorum bu düşünce tarzını. Yani bu algıyı değiştirmek lazım. Salgın daha Türkiye'de bitmedi. Bakın Almanya aynı hatayı yaptı. Şimdi Almanya'da tekrar vakalar çıkmaya başladı ki Almanya bizden çok daha e, kontrollü olarak açmaya başladı. Biz biraz daha hızlı açtık. Şimdi bakın yani sonuçta şimdi Sağlık Bakanımız olsun, sistemler olsun bir yere kadar insanlara bir şeyler, bizler hekimler olarak bir yere kadar bir şeyler söylüyoruz. Ama insanlardaki algı <clears throat> şöyle olmalı. Lütfen cümlenin tamamını dinleyip dışarı çıkmayın, işi olmayan dışarı çıkmasın diyoruz. Bakın bana gelen sorulardan bir tanesi. A V M'ler açıldı ama e, efendim sahilde gezemiyoruz, parka gidemiyoruz. Ya gitmeyin ya, lütfen gitmeyin. Zaten mesele de burada. Bu açık hava, kapalı hava fark etmiyor. Bu hastalık insandan insana geçiyor. Ve burada sizin iki kere iki adım atacaksınız, ortalıkta gezeceksiniz diye hastalık kapma riskiniz var.
Mecbur olanlar için bahsetmiyorum, çalışanlar için bahsetmiyorum. Onlar mecburen çalışıyorlar. Ha, bakın, dün bir parkın girişinde iki yüz yirmi beş kişi saydım. İki dakika durdum ve iki yüz yirmi beş kişi bir parkın girişindeydi. Yani parkların kapalı olması da çözüm değil. Bu sefer insanlar sokakta geziyor.
Evet.
Yani çıkmayın, gezmeyin, daha bu iş bitmedi. Sadece, sadece biraz aşama kaydettik. Olay devam ediyor ve bu salgın devam ediyor. Bir de bunun geç
Peki. Hocamız bir daha bağlantı sağlayabiliriz son dakikasında. Ee, şimdi e, gazeteci Barış Pehlivan biliyorsunuz tutsak, altı Mart'ta tutuklanmıştı. Ee, Barış Pehlivan'la ilgili önemli bir haberimiz var. Çünkü Barış Pehlivan'ın savcılıkta, e, cezaevinde gardiyan tarafından darp edildiği söylenmişti. E, bu kabul edilmemişti. Savcılık tarafından da kovuşturmaya yer yoktur e, ifadesi paylaşılmıştı. Fakat o görüntüler ortaya çıktı. Birazdan bültenimizin süresi dolsa da Barış Pehlivan'ın o görüntülerini izleteceğiz çünkü önemli. Ama bir kez daha hocamıza dönüyoruz. Profesör Doktor Melih Us'la konuşuyorduk. Hocam tekrar merhaba. Sözünüzü kesmiş olduk çünkü e, internet bağlantısı kesildi. Buyurun. Evet, Melih hocamızın e, internet bağlantısında e, sanıyorum hastanede olduğu için bir sorun var. Barış Pehlivan'ın e, darp edildiği görüntüler ortaya çıktı. İzleyelim.
Oda T V Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan altı Mart'ta tutuklanarak Silivri cezaevine götürüldü. Pehlivan cezaevine kabul sırasında bir gardiyan tarafından darp edilmişti. Barış Pehlivan'la birlikte altı gazetecinin tutuklu yargılandığı elli sayfalık iddianamede de savcılar darp olayının olmadığını öne sürmüş, dezenformasyon faaliyeti şeklinde ifadeler kullanmıştı. Oda T V Barış Pehlivan'a bir gardiyan tarafından uygulanan darbın görüntülerine ulaştı. Kamera kayıtlarında Pehlivan'ı darp eden gardiyanın, Pehlivan'ı Silivri cezaevine getiren kolluk görevlilerini cezaevinden çıkardıktan sonra odaya girdiği görülüyor. Odada sandalyede oturan Pehlivan'ın arkasından yaklaşan gardiyan sol eliyle Pehlivan'ın sırtına vuruyor ve eğilerek, diklenerek bir iki saniye kadar Pehlivan'a bir şeyler söylüyor. Savcılığın darp yok dediği olayda Barış Pehlivan'a uygulanan darp açık bir şekilde görüldü.
Evet, Profesör Doktor Melih Us'la konuşuyorduk. Salgın döneminde biliyorsunuz stüdyoda yayınlar zor oluyor. Hocalarımız da bir taraftan görevlerinin başında. Bu nedenle e, bu yöntemle görüşmelerimiz sürüyor. O nedenle de internet yayınlarımız kesiliyor. Hocam bir kez daha merhaba. üç dakikamız var. Bu süreç içerisinde önemli uyarılar yaptınız ama salgının bittiğine yönelik bir rehavete kapılmaması uyarısını da yaptınız. Bir taraftan A V M'ler açık. A V M'lerde yine siz hekimlerin uyarıları vardı. Bunlar dikkate alındı. E, klima kararı geldi. Klimalar e, kullanılmayacak. Genel olarak bir tekrar e, herkese uyarılarınızı yapar mısınız? Son değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Şimdi şöyle bir yanlış algı daha var. Ee, şu an itibariyle Türkiye'de yüz kırk bin vakanın e, yüz bini iyileşti, yüz bini geçtik iyileşmiş vaka. Diyoruz ki biz e, zannediyoruz ki iyile, e, bu iyileşen vakalarda problem bitti ve bir daha bir şey olmayacak. Şimdi iki tane problem. Bir tanesi bunlarda bağışıklık oluş mu, ol, oldu mu olmadı mı onu bilmiyoruz. Onu ileriki dönemlerde göreceğiz. Ama ikinci dönem kalp damar açısından, kalp damar hastalıkları açısından geç dönem etkileri var bunların. Yani geçirmiş hastalarda, o yüzden bu hastaları ciddi takip etmek lazım. Ve tanısı konulmuş yüz bin vakadan bahsediyoruz. Bir o kadar da daha hiç hastaneye gitmeden hastalığı asemptomatik geçiren vakalar olabilir. E, evde geçirmiş vakalar olabilir. O yüzden diyoruz ki bu salgın çok öldürücü bir salgın. Lütfen bu uyarılara uyunuz ve hiçbir şey daha hallolmadı. Ekonomik olarak kaygılarınızı son derece anlıyoruz. Çok önemli. Ancak önce can, önce sağ, sağ olmanız lazım. Sağlıklı olmanız lazım. Bu işi halledemezsek zaten ekonomik olarak da sistemin açılması çok zor. O yüzden diyoruz ki lütfen hiçbir şey daha halledemedik. Sadece iyi yoldayız. Bu iyi yolda devam edebilmemiz için biz sağlıkçıların emeklerinin heba olmaması için lütfen evde kalın, izolasyon tedbirlerine tamamen uyun, sosyal mesafeye uyun, lütfen maskenizi takın ve bu işin bitmediğini e, hep beraber algılarsak, bizler yaşayan insanlar olarak bunu algılarsak bu iş bitecek, merak etmeyin. Ama düzgün gitmemiz lazım. Bu tedbirlere devam etmemiz lazım. Yoksa bu iş bitmeyecek. Yani bu iş, eğer bu işler gevşerse ve biz bu işlere dikkat etmezsek ikinci dalga da olur, üçüncü dalga da olur. Aman dikkat diyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Benim e, söylemek istediklerim bunlar.
Çok teşekkür ederiz hocam katıldığınız için bir kez daha.
İyi yayınlar diliyorum.